Hünkârım, çöplerden istihbarat toplamakla vazifelendirdiğiniz Havafi Mezbele bir şey bulmuş.
Nedir o paşa?
Kıymetli olabileceğini düşündükleri için size sunulması lüzumlu görüldü hünkârım. Hünkârım, yüzü görünmeyen biri tahta oturmuş, ayaklarının altında da sizin tuğranız.
Bunu nereden bulmuşlar paşa?
Hünkârım, Serencebey tarafındaki bir sokakta. Açık açık bir hırsla çizilmiş bu resim hünkâr. Belli ki tahta birisinin gözü var. Lakin adamın kim olduğu belli değil.
Fuat Efendi'yi çağırın.
Hünkârım, bu Fuat Efendi mi?
Siz çağırın paşa.
Emredersiniz hünkâr. Aç evladım.
Nedir bu?
Bir dostumuzun kimlik bilgileri.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
İşe almanızı. Ben kendisine kefilim. İngiliz hükümetine bağlı ve menfaatleri için çalışacak biri.
Olur. Ben incelenmesi için gerekli işlemleri yaptırayım.
Size ben kefilim dedim değil mi? Derhal sefarete kaydı yapılsın. Bütün devlet müesseselerine bildirilsin. İngiliz sefaretinin bir çalışanı olarak diplomatik dokunulmazlık verilsin.
Gel.
Hünkârım. Buyurun.
Hünkârım.
Buyurun Fuat Efendi. Buyurun.
Beni emretmişsiniz hünkârım.
Yüzüğünüzü alabilir miyim?
Bu yüzüğü parmağına taktığın gün teklifimi kabul etmiş olacaksın. Ben senden vazgeçmeden yüzüğü parmağına takmanı umut ediyorum.
Bu yüzükle resimdeki yüzük aynı değil mi?
Aynı hünkârım.
O halde bu resimdeki sizsiniz Fuat Efendi. Bu resmi kim yaptı? Biz resme kızmayız. Lakin taşıdığı niyete kızarız. Bu resmi kim yaptı?
Kim yaptı Fuat Efendi?
Bilmiyorum hünkârım.
Bak Fuat Efendi, ayaklarının bastığı şey benim saltanat nişanım. Bu resmi kim yaptı?
Bilmiyorum. Lakin
Lakin ne?
kimin yaptığını tahmin edebiliyorum.
Kim?
Urabi. Uşağım olur. Resim yapmayı çok sever. O yapmış olabilir. Beni iyi yerlerde görmek istediğinden. Cahilliğine verin hünkârım.
Uşağınızın resme pek kabiliyeti varmış Fuat Efendi.
Evet, öyledir. Muhakkak o yapmıştır. Yoksa başka yolu yok.
Peki. Urabi Efendi'yi çağırınız.
O basit bir uşaktır hünkârım. Ne yapacaksınız ki? Sizin huzurunuza çıkmak onun haddine mi? Müsaade edin, lüzumlu cezayı ben vereyim kendisine.
Hayır Fuat Efendi. Ceza vermek için değil. Madem kendisi bu kadar kabiliyetli resim hususunda, bu bayağı hasar görmüş. İsterim ki aynısını yeniden yapsın. Gel.
Hünkârım, Sabahattin Efendi hastaneden kaçırılmış.